Buğdaylı roka salatası dört kişilik. Pişirme süresi orta ateşte otuz dakika. Malzemeler: bir su bardağı buğday, altı adet kuru domates, iki yüz gram tulum peyniri, bir adet orta boy kırmızı soğan, bir adet orta boy domates, dört yemek kaşığı sızma zeytinyağı, dört yemek kaşığı nar ekşisi, dört su bardağı su, bir demet roka, bir adet limon suyu. Püf noktası: Salata sosunu servise yakın ekleyin ve harmanladıktan sonra bekletmeden servis edin. Hazırlanışı: Derin bir tencerede bir su bardağı buğdayı dört su bardağı su ilavesiyle yaklaşık otuz dakika kadar orta ateşte haşlayın. Bir demet rokayı çok ince olmayacak şekilde doğrayıp oval bir kaba aktarın. Kabuğunu soyduğunuz bir adet orta boy kırmızı soğanı halka halka olarak ince bir biçimde doğrayın. iki yüz gram tulum peynirini ellerinizle parçalayarak ufaltın. altı adet kuru domatesi incecik doğrayın. Kabuğunu soyduğunuz bir adet orta boy domatesi küp şeklinde kesin. Tüm malzemeyi haşlayıp soğuttuğunuz buğdaylarla birlikte salata kabına aktarın. dört yemek kaşığı nar ekşisini, dört yemek kaşığı sızma zeytinyağını, bir adet limon suyunu ekleyin. Karıştırdıktan sonra bekletmeden servis edin. Afiyet olsun.